Yasemin'in hayattaki tek sorunu ikinci eş olması değil, ablasının eski kocasının ikinci eşi olmasıdır. Feyyaz'la bir aşk evliliği yapmış olmasına rağmen aşkını başkaları gibi yaşayamamak onu çok yıpratır. Ablasının artık ona düşman olması, Feyyaz'ın da bu durumlarda asla manevi destek olmaması Yasemin'in sürekli yalnız ve mutsuz hissetmesine neden olur. Bestemsu Özdemir, yirmi Nisan bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İstanbul'da doğdu. Aslen Erzincanlı olan Bestemsu Özdemir, iki yaşında anne ve babasının boşanmasının ardından anneannesi ile Ankara'da yaşadı. Daha sonra annesinin yanına İstanbul'a döndü ve Saint Benoît Fransız Lisesi'nde öğrenim gördü. Üniversite eğitimini İstanbul Teknik Üniversitesi Moda Tasarımı bölümünde tamamladı. Bir ajansa kaydolan Özdemir, Mavi için modellik yaptı, kısa bir süre sonra modelliği bıraktı. Menajer Cem Tatlıtuğ ile tanışmasının ardından oyunculuk eğitimi aldı ve ilk oyunculuk deneyimini iki bin on iki yılında rol aldığı Araf Zamanı ve Sakarya Fırat dizileri ile edindi. Kara Para Aşk, Analar ve Anneler, Meryem ve Ege'nin Hamsisi, Tabula Rosa, Biz Size Döneriz ve Güvercin gibi projelerde rol aldı. Bestemsu Özdemir şimdi Fox T V'de yayınlanan Kirli Sepeti dizisinde Yasemin karakterini canlandırıyor.